Efendim ben meyveli bir tart yapacağım bugün. E, tart hamurumdan böyle yapmakla başlayacağım. Bir malzeme listesini okuyayım ve hemen yoğurmaya başlayayım hamurumu istiyorum. Evet, geldi mi? Bakayım. Geliyor mu? Geldi, geldi. Gelecek. Evet, e, üç buçuk su bardağı un, yüz yirmi beş gram tereyağı, yarım kahve fincanı süt, yarım su bardağı pudra şekeri, bir yumurta, bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı karbonat. Kreması için de içine bir pastacı kreması hazırlayacağım. üç adet yumurta, altı çorba kaşığı un, on dört yemek kaşığı toz şeker, dört su bardağı süt, bir adet limon kabuğu rendesi, bir adet de çubuk vanilya kullanacağım. Üzerine şu, şu anda gördüğünüz tezgahımızda duran tüm mevsim meyveleriyle efendim süslüyor. Bu arada ben böyle tart hamuruma hamurları parça parça şöyle ekliyorum efendim.
Güzel oluyor.
İyice yerleştireceğim. Sonra çevresine de birazcık yerleştireceğim. Sonra deleceğim ve e, fırınlıyor olacağız. Harika şekilde. Çıktıktan sonra da üzerine enfes bir pastacı kreması ve daha sonrasında istediğiniz meyvelerle süsleyebilirsiniz. Siz bunun üzerine e, belki hiç meyve koymadan, ben o pastacı kreması mesela birazcık böyle bekletiyorum dolapta. Daha sonrasında üzerine bir ganaş hazırlıyorum.
Ay süper olur.
Onu da döküyorum. Mis gibi oluyor gerçekten. Hem böyle hafif bir yaş pasta gibi de oluyor aslında. Hani böyle çok e, kremalı pasta sevmeyenler için de kutlama pastası bile olabiliyor.
Hı hı.
Evet efendim, tekrardan buradayız. Ben şöyle güzelce tartımın içini dün de yaptığımız e, pastacı kremamla beraber dolduruyorum. E, ne vardı pastacı kremamla derseniz efendim hemen söyleyeyim. Böyle malzeme listesini tekrardan bir üstünden geçelim. E, üç tane yumurta, e, altı çorba kaşığı un, on dört yemek kaşığı toz şeker, dört su bardağı süt, bir adet limon kabuğu rendesi ve bir adet de çubuk tarçınım var. Ben bunu fazla olsun diye böyle hani on dört yemek kaşığı falan gibi duruyor ama efendim siz miktarını azaltabilirsiniz. Yarı yarıya düşürebilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Nasıl isterseniz.